Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Opel Astra H üzerine kanalımızda birçok video var. Tamir videoları var. Bu videoda çok farklı olacak arkadaşlar. İki tane gizli özellik göstereceğim. Tabii ki bilenler vardır. Ama Astra H'larda farklı menülere giderek bazı özellikleri görebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu özelliklerden bahsetmek istiyorum. Pek fazla da uzatmak istemiyorum. Birinci özelliğimiz arkadaşlar, ekranı açtığımızda görüyorsunuz iki nokta üç yazan yerde eskiden yazmıyor olabilir. Sonradan I N S P diye bir uyarı veriyorsa, I N S P yazıyorsa arkadaşlar, bunda yazmadığı için onu uygulamayacağım. Ama nasıl söndürüldüğünü, e, göstermiş olacağım arkadaşlar. Videomuza geçiyoruz. İşlemlere geçiyoruz. Nasıl söndürülür? Öncelikle bu I N S P nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. I N S P yazıyorsa arkadaşlar aracınızın bakımının geldiğini söylüyor bir nevi. Yağ bakımının, periyodik bakımın geldiğini sizlere söylüyor. Yağ bakımınız, periyodik bakımınız yapıldıktan sonra bu ışığı söndürmeniz gerekiyor. Bu ışık da eğer yanıyorsa arkadaşlar öncelikle kontağımızı kapatalım. İlk baştan yapalım. Kontağımızı açıyoruz arkadaşlar. Ee, hem tutup hem yapamayacağım. İki el şart çünkü. Bu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Bu tuşa bastıktan sonra sıfırlanıyor zaten. O sıfırlanan nokta orada. Daha sonra kontağı kapatıyoruz. Ben hemen kapatıyorum. Telefonu bırakmak zorunda kaldım. Kontağı kapatıp tekrar açıyoruz arkadaşlar. Bakın I N S P yanıyor sönüyor. Sıfırlıyorum şu an. Kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Parmağımızı bırakmıyoruz. Böyle çizgi geldikten sonra sizin bakımınız sıfırlanmıştır demek. Bu aracın zaten komple bakımını yaptığımız için aracın bakımını sıfırladık. I N S P yazısını da ortadan kaldırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz ise arkadaşlar hararet göstergesi yok biliyorsunuz araçlarımızda. Benzin ve devir hızlarımız mevcut. Bundan kaynaklı olarak arkadaşlar gizli menümüz var. Gizli menüde öncelikle radyoyu açmamız gerekiyor. Radyoyu açtıktan sonra arkadaşlar Settings tuşuna basılı tutuyoruz. Dıt sesini duyduktan sonra B C tuşuna basıyoruz ve menüler arası geçişleri görüyoruz. Hararetimiz nerede bakalım arkadaşlar. Telif için şunu kısıyorum. Buradan birçok özellik var. Bunları farklı bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Burada aracımızın tüm ısı değerlerini görebiliyoruz. Coolant dediği arkadaşlar yetmiş altı derecede şu an bizim termostatımızın açma devresi.
Aracımızın hararet göstergesi bu. yetmiş altı derece aracımızın motorundaki sıcaklık. Sensörlerin sıcaklığı ve display dediği arkadaşlar. Ekranımızın sıcaklığı üç buçuk derece. Hararetimize buradan bakabiliriz. Menüler arasından geçişi de arkadaşlar B C tuşuyla yapıyoruz. Bunun videosunu da yakın zamanda atacağım. Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. İlk işlem settings'e basılı tutuyoruz. Tıt sesini duyduktan sonra B C ile geçişlerimizi yapıp buradan coolant nerede? Coolant yazan aracımızın harareti arkadaşlar. Suyun sıcaklık seviyesini gösteriyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bilen arkadaşlarımız illaki vardır ama bilmeyenler için anlatmaya çalıştım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.